Bursa'nın İnegöl ilçesinde bir koltuk fabrikası alevlere teslim oldu. Yangın ilçedeki tüm itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle bir saat içinde söndürüldü.
Simsiyah dumanlar göğe yükseldi, koltuk fabrikası alev alev yandı. Bursa'nın İnegöl ilçesine bağlı Mahmudiye mahallesindeki koltuk fabrikasında henüz belirlenemeyen bir nedenle yangın çıktı. Alevler kısa sürede tüm fabrikayı sararken işçiler can havliyle kendilerini dışarı attı. İlçedeki tüm itfaiye ekiplerinin müdahale ettiği yangın yaklaşık bir saatte söndürüldü. Alevlerin diğer işyerlerine sıçramaması mucize olarak nitelenirken fabrikada büyük hasar oluştu.